Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün şimdi Beşiktaş'tayım. Biz Çin büfeden böyle California Roll adlı bir sushi aldık. Yanında böyle adını unuttum yani.
Turşu.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün şimdi Beşiktaş'tayım. Biz Çin büfeden böyle California Roll adlı bir sushi aldık. Yanında böyle adını unuttum yani.
Turşu.
Evet, böyle turşu zerdeçallı. Bu da babacığım söyler misin?
Japon turpuydu o galiba, değil mi?
Evet, Japon turpu. Bu da böyle acı bir şeydi. Hatırlamıyorum şu an hiç adını, gerçekten unuttum. Hemen size sushimizi tanıtayım. İçinde yengeç var, avokado, salatalık. Bir de üstünde böyle pirinç, yosun ve en üstünde de böyle tobiko var. Yani tobiko havyar, balık yumurtası.
Uçan balık yumurtası demişti Yasin buna.
Evet, bu uçan balık yumurtası arkadaşlarım.
Hı?
Çok güzel.
Pirinç için ne demişti? Pirinç de Japon pirinciydi.
Pirinç de Japon pirinci, evet.
Evet.
Tadı çok güzel. İsterseniz şimdi deneyelim.
Hadi bir deneyelim bakalım.
Elimle yemek zorundayım çünkü çubuk vermediler. Şöyle.
Oo, nefis görünüyor.
Hemen deniyorum.
Lütfen.
Tadıyorum arkadaşlarım. Çok güzel. Kocaman ağzımı dolduruyor, konuşamıyorum. <laughs> Mükemmel.
Nasıl? Vadi İstanbul'daki Sushi Spice'ın, gerçi o farklı bir şeydi. Oradan o da çok lezzetliydi, değil mi?
Dinamit karides roll yemiştim Vadi İstanbul'da.
Bu da Çin büfenin şöyle çok güzel çantalarda, şöyle çok güzel kutularda. Arkadaşlar bu küçük tek porsiyonluk. Bunların daha çift porsiyonluğu, daha büyük set menüler için kutuları var.
Evet, set menüde maksimum böyle bilmem 18 tane, belki birinde 40 tane vardır.
Fazla fazla fazla. 100 tane, 99 tane olan da var.
Çok fazla var. Belki vardır. Ben hiç duymadım ama bence var.
Var.
Çok güzel tadı arkadaşlarım. Eğer siz de sushi seviyorsanız yani bunu yemişsinizdir büyük ihtimalle.
Çin büfeye gitsinler mi?
Evet, kesinlikle Çin büfeye gidin. Sushi yiyin oradan arkadaşlarım. Tatları çok güzel ve hemen yapıyorlar. Çok çabuk getiriyorlar. Mesela diğer yerlerde hiç böyle uzun uzun süre sonra getiriyorlar.
Müşterinin önünde yapmaları da güzel, değil mi?
Evet, çok güzel.
İzliyorsun, nasıl yapıldığını görüyorsun.
Babam videosunu da çekti.
Temiz temiz.
Onu yükleyecek.
Çok güzel.
Afiyet olsun. Oh, kolanı da içiyorsun orijinal orijinal.
Biz de şu an arkadaşlarım Beşiktaş'ta sahildeyiz. Maalesef oturamadığımız için burada oturup yiyoruz.
Böyle biraz çekelim. İnsanlar hep aldıkları yemekleri almışlar.
Evet.
İçecekleri gelmişler. Buralarda yiyorlar. Evet.
Ben birçok sushi denedim. Ondan sonra böyle kanimaki roll, sonra dinamit karides roll. Bunları denedim ben. Bir de California roll. Tatları gerçekten çok güzel. Sizin de yemenizi tercih ederim gerçekten. Arkadaşlarım maalesef orada oturamadığımız için, çünkü korona gerçekten çok kötü bir virüs. Siz de maskenizi takın. Şimdi siz bana maskeni takmıyorsun da diyebilirsiniz ama ben yemek yiyorum burada arkadaşlarım. Siz de maskenizi takın, sosyal mesafenizi koruyun arkadaşlarım. Kesinlikle. Ve ayrıca Çin Büfe çok güzel bir yer gerçekten. Size de oranın sushilerinden tatmanızı tavsiye ederim. Arkadaşlarım, ben de sushimi yemeye devam edeyim. Arkadaşlarım videomun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenirsiniz. Eğer videoyu beğenirseniz aşağıdan like atmayı. <laughs> Ay ben böyle yaptım yalnız arkadaşlarım, like atın. Ve eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Çok çok öpüyorum. Bay bay.